Fizik, günlük hayatımızın her alanında karşımıza çıkar. Örneğin, market arabasını ittiğimizde uyguladığımız kuvvet, arabayı hareket ettirir. Bu hareket, net kuvvetin etkisi altında gerçekleşir. Net kuvvet, bir cisme etki eden tüm kuvvetlerin vektörel toplamıdır. Eğer bir cisme etki eden kuvvetler birbirini götürüyorsa, yani net kuvvet sıfırsa, cisim ya durgun kalır ya da sabit hızla hareket etmeye devam eder. Ancak net kuvvet sıfırdan farklıysa, cismin hızında bir değişiklik olur. Bu değişiklik ya hızlanma ya da yavaşlama şeklinde olabilir. Şimdi sürtünmeli ve sürtünmesiz yüzeylerde net kuvvetin etkilerine daha yakından bakalım. Sürtünmeli yüzeylerde hareket eden cisimler sürtünme kuvvetiyle karşılaşır. Bu kuvvet cismin hareketini yavaşlatır. Örneğin parkta koşarken ayakkabılarımızın tabanı ve zemin arasındaki sürtünme koşumuzu kontrol altında tutar. Eğer sürtünme olmasaydı adımlarımız kaygan bir zemindeki gibi kayardı. Sürtünme kuvveti yüzeylerin dokusu ve cismin ağırlığına bağlı olarak değişir. Yüzey ne kadar pürüzlü ve cisim ne kadar ağır olursa sürtünme o kadar artar. Bu durumda net kuvvet, uygulanan kuvvet ile sürtünme kuvvetinin farkı olarak hesaplanır. Yani cisme uygulanan kuvvet ne kadar büyük olursa olsun sürtünme kuvveti de o kadar etkili olacaktır. Bu yüzden sürtünmeli yüzeylerde net kuvvet hesaplamaları yaparken sürtünme kuvvetini daima göz önünde bulundurmalıyız. Sürtünmesiz yüzeyler ise idealize edilmiş bir kavramdır ve gerçekte tamamen sürtünmesiz bir yüzey bulmak mümkün değildir. Ancak buz üzerinde kaymak gibi durumlar sürtünmesiz yüzeylere yakın bir örnek teşkil eder. Buz üzerinde sürtünme kuvveti oldukça düşüktür ve bu yüzden çok az bir kuvvet bile cismin hızlanmasına sebep olabilir. Sürtünmesiz yüzeylerde net kuvvet sadece uygulanan kuvvet olarak düşünülebilir çünkü sürtünme ihmal edilebilir düzeydedir. Bu durumda cismin ivmesi uygulanan net kuvvetin cismin kütlesine bölünmesiyle bulunur. Örneğin buz üzerinde bir hokey diski çok hafif bir dokunuşla bile hızla kayabilir. Bu, sürtünmesiz yüzeylerde net kuvvetin etkisinin sürtünmeli yüzeylere göre daha belirgin olduğunu gösterir. Bu yüzden sürtünmesiz yüzeylerde hareket hesaplamaları yaparken sürtünme kuvvetini ihmal edebiliriz.